Merhaba arkadaşlar. Bugün Alfa Sığınağı'na gideceğiz birlikte. Birinci katını temizlemeyi göstereceğim size. Hangi ekipmanlarla, nereden, nasıl saldırılması gerektiğini birlikte göreceğiz. Silahlarımı da kontrol edelim. Tabii böyle bir hazineye sahip olmak için bayağı bir emek harcamanız gerekiyor. Ben yaklaşık iki yıldır oynuyorum. Size videolarda bunları nasıl kazandığımı, her şeyi göstereceğim. Mutlaka açlık ve susuzluğa dikkat edilmesi gerekiyor. Yoksa ölüyoruz. Biletleri almayı unuttum. Alfa sığınağında bu biletlerle ödüller alabiliyoruz. Hepsinin bir sayısı var. Sarı biletin yirmi beş olması gerekiyor. Yeşil biletin yirmi olması gerekiyor. Kırmızının da otuz olması gerekiyor. Biletlere göre içerikler zenginleşiyor. Bunlar daha önceden kazandığım biletler. Kırmızı bileti toplamak biraz zor. Daha güçlü zombilerden alacağız onları. Ben benzinli olduğu için motosikletle gitmeyi tercih ediyorum. Motosikletini bitirmiş olan arkadaşlar bunu kullanabilir. Çünkü motosikletin deposunda kullanıyorum ödül taşırken. Radyodan öğrendiğimiz şifreyi buraya girmemiz gerekiyor. Şifre sürekli değişiyor. Sürekli radyodan kontrol etmemiz gerekiyor. Buradan su ve yiyecek bulabiliyoruz.
Burada eğer yıkanmamız gerekirse su alıp yıkanma işlemini burada halledebiliriz. Bazı yaratıklar silahla, bazı yaratıklar da kılıçla öldürülebiliyor. Silahları iyi kullanmak lazım. Terminale yeşili yerleştirdiğimde içeriğinden bunlar çıkıyor. Şu an için bana lazım olanları alıyorum. Alfa sığınağı yaklaşık olarak e, iki güne yakın açık kalıyor. O yüzden daha sonradan da gelip malzemelerinizi alabilirsiniz. Ben her malzemeyi almıyorum. Ben de mevcut olan malzemeleri almıyorum. Ama daha önceden oyuna yeni başladığım zamanlarda bütün malzemeleri biriktiriyordum. Öylelikle o zaman hiçbir şeye ihtiyacınız kalmıyor. Her şeye sahip oluyorsunuz. Mutlaka her zaman enerjinizi doldurun. Aylak zombileri öldürmek kolay oluyor. Çok fazla bizden götürmediği için yakında hızlı hızlı onları bitirmeyi deneyebiliyoruz. Ama büyük olanlarla yaparken mutlaka bir yandan da enerjinizi yenileyin. Çünkü pişkin şişkinler yüksek götürüyor darbeleri. Silah değiştirdim çünkü bunun bir vuruşu daha yüksek. Malzemelerimiz sürekli kontrol etmemiz lazım. Kıyafetler düştüğü zaman yaratıkların vurduğunda daha fazla götürüyorlar bizden.
Aç zombileri kendi üzerinize çekin. Ama öfkeli devlerden uzak durun. Sakın yakınlarına geçmeyin çünkü tek vuruşta öldürebiliyorlar sizi. Hep uzaktan. Ve silahla. Silahınız bittiğinde dikkat edin. Yakında olduğunuzda tek darbede ölebilirsiniz. Zehir tükürenler de birkaç zehir attığında size canınızı hızla düşürebiliyorlar. Ben biraz fazla düzen seviyorum. Aç zombiler için boşuna silah harcamayın. Dediğim gibi her zaman canınızı kontrol edin. Silah değiştirdim. Çünkü iki tane pişkin şişkinim var. Onlarla oynamayı seviyorum. Alanları kullanabilirsiniz vurkaçlarla. Hemen enerjimizi yenileyelim. Silah değiştirip öfkeli devi sürükleyelim peşimize. Aynı anda her şeyi kontrol etmemiz gerekiyor. Canımızı, silahın durumunu, mesafeyi.
Tekrar değiştirdim. İki pişkinim daha var. Canı kontrol ediyorum. Hangi kutudan ne çıkacağını hiçbir zaman bilemeyiz. Burada gaz vanasını kapatmamız lazım. Mutlaka duvara yapışık gidin. Çünkü Tyrant var köşede. Birazdan göreceğiz. Hı hı. Ve mutlaka uzun menzilli bir silahla en köşeden hiç yaklaşmadan deneyerek Tyrant'ı yok edebilirsiniz. Hiç boşuna canınızdan götürmeden. Bazen çok güzel malzemeler çıkabiliyor Tyrant'ten. Evet, deponuzdan kıyafet ekleyebilirsiniz yanınızda yoksa. İki tane daha pişkin şişkinim olacak. Bazen öldürdüklerimiz hiçbir şey vermeyebiliyor. Depolar da boş olabiliyor.
Ama Alfa sığınağının ikinci katı genelde temiz. Sadece şimdi bu kapıdan sonra birazcık daha öfkeli dev daha fazla olduğu için bu kısım bir tık daha zor gibi görünebilir ama uzaktan silahla öfkeli devlere yaklaşmadan burayı da hızlıca geçebiliriz. Mutlaka önce kapıyı açın ki devlerden kaçabilecek yeriniz olsun. Evet, pantolonum da yırtılmış. Hemen değiştirdim. Mutlaka öfkeli devlerden kaçarak saldırın. Bu şekilde asla ölmezsiniz. Biraz zamanımızı alıyor ama enerjimiz de canımız da yerinde kalıyor. Hı hı. Burada iki tane zehirli menfurumuz var. O yüzden güçlü bir silah kullanmak istedim. Elinizde ne varsa. Hemen silah değiştiriyorum. Tekrardan diğerini aldım. Güzel. Dolaplardan güzel hediyeler çıkabiliyor. Buradaki çoğu maddeyi ben almıyorum. Çünkü benim evdeki depolarımda mevcut. Ama size stoklamanızı öneririm. Ben zamanında çok fazla yaptım. Hepsi çok işe yarıyor sonradan. Şimdi burada bir el bombası kullanacağım. Çok işime yarıyor. Uzaktan yaklaşıp atıyorum.
iki yüz puan birden düşürüyor. İşimi kolaylaştırıyor. Evet, bunu öldürmek çok kolay. Uzaktan otomatik atışa verin. Hiç uğraşmayın. Evet, Alfa sığınağının ikinci katını tamamen temizlemiş durumdayız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.